Sınava girdiğiniz zaman anayasa hukuku açısından mutlaka okunması gereken mevzuatlar nelerdir? Çok sık soruluyor bu soru bana. Sınava girecek olsam 1. Öncelikle anayasanın kendisine hakim olurdum. Öğrencilerimizin çoğu anayasanın kendisine de henüz hakim değil. 2. Anayasanın tamamlayıcısı değil? Tabii ki meclis iç tüzüğü. Meclis iç tüzüğüne hakim olurdum. 3. 6216 sayılı Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve görevleri hakkındaki yasaya hakim olurdum. Özellikle zaten kısa da bir kanun okurdum. Sonuna kadar bitirirdim. 4. Diğerleri çok spesifiktir. Yani her yerden artık soru geldiği için hakimlik için söylüyorum. HMGS için bu 3 tane temel mevzuat yeterliyken hakimlik için bunlara ek olarak 298 sayılı seçim kanunu, bunun yanında 2820 sayılı siyasi partiler kanunu muhakkak okunmalı diye düşünüyorum. Cumhurbaşkanlığı seçim kanunu muhakkak okunmalı diye düşünüyorum. Ve burada da şu unutulmamalı. Atıyorum bir kanunla anayasa arasında çatışma varsa tabii ki anayasa esas alacaksınız. Biz buna çok denk geliyoruz gençler. Ona da dikkat ediyoruz. Bu mevzuatların muhakkak okunması gerektiğini düşünüyorum değerli meslektaşlarım.